Orhan Aydın kimdir?
<laughs> Ben mesela yaşadığım coğrafyayı, Anadolu'yu kendi mesleğimle tanıdım, tiyatroyla tanıdım. Bizim dönemimizde turneye çıkıldığı zaman valizler 2 senelik hazırlanırdı. Bütün bunları görmek gerekiyor. Çünkü arkamızdan gelecek olan kuşaklar, gelecek olan gençler rahat nefes alabilmeliler, değil mi? Yaşayabilmeliler, tadını çıkartabilmeliler. Türk köylüsü topraktan öğrenerek kitapsız bilendir. Hoca Nasreddin gibi ağlayan, Bayburtlu zihni gibi gülendir. Ferhat'tır, Kerem'dir ve Keloğlan'dır.
İşte Hayat serimizde bugün sürpriz bir konukla karşınızdayız. Ömrünü tiyatroya adamış, televizyon dünyasından, sinema dünyasından tanıdığımız Orhan Aydın Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İşte Hayat deyince beni eskilere götürdün. Sevgili Uğur Dündar'ın böyle bir programı vardı. Yıllarca TRT'de sürdü İşte Hayat diye. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Sanki İşte Hayat da ismi, doğru.
Evet. Evet, İşte Hayat diye, evet. Çok iyi hatırlıyorum.
İlk meşhur sorumuzu soruyoruz bizim kanalımızın. Orhan Aydın kimdir?
<laughs> Güzel. Orhan Aydın 50 yıldır tiyatro sahnelerinde. Hem oynuyor, hem yönetiyor, hem yazıyor, çiziyor. Okullu bir oyuncu olmama rağmen kendimi halk evlerinden mezun bir tiyatro oyuncusu sayıyorum. Çünkü gerçek hayat eğitiminin orada alındığını düşünüyorum ve tiyatroyu da esas olarak akademik hayatta değil, onunla bir bütün halinde giden hayatın kendi sesi soluğu olduğunu inandım. Halk evlerinde öğrendiğim için kendime böyle bir tanımlama yapıyorum. 87. oyun bu akşam burada izleyeceğiniz Unutma Bizi. 87. ayrı oyunum benim dolayısıyla. 87 ayrı oyunda oynamışım. Bunlardan 30'a yakın içerisinde yönetmenlik yaptım. Büyük bir çoğunda yönetmen yardımcılığı yaptım. Bayağı usta yaratıcılarla, hocalarla birlikte. Evet, tam 50 yıl olmuş. Ama ben yalnızca oynamıyorum, yönetmenlik yapmıyorum, yazıp çizmiyorum. Meslek hakları ile ilgili de mücadele vermeye çalışıyorum. Çünkü hem yaşadığım coğrafyada hem dünyada kapitalizm önce insanı kirletiyor, kirli insanı yapamayacağı şey yok. Bu kirlilik doğa, çevre, insan, kadın hakları meselesiyle bağlantılı. Sanat ve sanatçı haklarında da çok yoğun. Ya bu yine yineliyorum, yalnız benim ülkem için geçerli değil, dünyanın birçok ülkesi için geçerli. Dijital çağ, dijital veriler, iletişim çağının insanlığa yaşattıkları, insanın hayatından bazı sanatsal etkinlikleri öteleme gereği getiriyor maalesef. Ama insanlık var olduğundan beri yaşayan ve yaşayacak olan, insanlık tarihinde ilk ve en önemli saygın mesleği olan tiyatro ölmedi ve ölmeyecek diye düşünüyorum. Bunun için de mücadele etmeye çalışıyorum.
Müthiş. Tam bu arada o soruyu soruyorum. Neden tiyatro?
Çünkü aslında bir yaşam biçimidir diyelim. Çok önemli bir görevi olduğunu inanıyorum. İnsanların yaşama tutkuları, yaşama sevinçleri, gelecek umutları, Hem ülkesine hem dünyasına dair umutları birileri için daha fazla para kazanmak olabilir. Daha çok mal edinmek olabilir. Daha çok servet edinmenin peşine koşmuş olabilirler. Ama sanat insanlarının iki temel ütopyası vardır. Bir tanesi akıl zenginliği yaratmaktır insanlıkta. Bunun için geleceğin barış içinde, eşitlik içinde, özgürlük içinde olması için bu akıl zenginliği konusunda mücadele eder sürekli. Bu da değiştirme denen bir mücadeleyi gündeme taşır. Dolayısıyla bir sanatçı önce kendi akıl zenginliğini geliştirmek sürekli ve değiştirmek için de bütün dünya insanlığın kültürel miraslarından beslenerek kendini o hamurla yoğurarak geleceğe taşımak. Sanıyorum ben bu utkunun peşinden koştuğum için tiyatro yapıyorum.
Müthiş. 50 yıl diyorsunuz. Koca 50 yıl.
Evet.
Unutamadığınız sahne hatıraları, turne hatıraları.
Çok şey var. <laughs> Gerçekten bir programa sığdırılamayacak kadar çok şey var. Ben mesela yaşadığım coğrafyayı, Anadolu'yu kendi mesleğimle tanıdım, tiyatroyla tanıdım. Çünkü Ankara kökenli bir oyuncuyum ben. Bizim dönemimizde turneye çıkıldığı zaman valizler 2 senelik hazırlanırdı. 2 sene sonra gelirdiniz turneye çıktığında. Ben dolayısıyla cami avlularında, okul bahçelerinde, köy meydanlarında, kentlerin mahallelerinde, traktör römorkörleri üstünde bile köylerde oyunlar oynayarak bugüne kadar geldim ve bütün Anadolu'yu, bütün coğrafyayı böyle tanıdım.
Müthiş.
Bugün benim bu coğrafyada galiba adımımı atmadığım sahne, üstüne çıkmadığım sahne, oynamadığım sahne yok gibidir neredeyse. Dolayısıyla çok birikmiş anı var ama şunu söyleyebilirim. Benim anılarımın birikimi aslında Anadolu'nun tanımı gibidir. O da Nazım Hikmet'in bir şiirinde gizli. Türk köylüsü topraktan öğrenerek kitapsız bilendir. Hoca Nasreddin gibi ağlayan, Bayburtlu zihni gibi gülendir. Ferhat'tır, Kerem'dir ve Keloğlan'dır. Bütün meslek hayatımın bana bıraktığı en büyük kazanç bence bu. Kendi coğrafyamı tanıdım, insanımı tanıdım. Tabii ki dünyayı da dolaştım ama önce bir zenginlik yaşıyorsam kendi aklımda, ruhumda, bedenimde kendi insanımı tanımış olmaktan geçiyor diye düşünüyorum.
Mükemmel. Peki sizleri fazla yormama adına takipçilerimize, izleyicilerimize tavsiyeleriniz nelerdir desek?
Okumak gerekiyor sevgili dost. Çok şey okumak gerekiyor. Her şeyi okumak gerekiyor. Çünkü bize anlatılanların büyük bir yalan olduğunu, yalnız benim ülkemde değil, bütün dünyada büyük bir yalan olduğunu yaşadıkça anlıyoruz her şeyin. Şimdi mesela Ocak ayının sonuna geliyoruz değil mi? 2023 Ocak ayı, dışarıda 18 derecelik bir hava sıcaklığı var. İklim değişikliği diye bir şey yaşıyoruz bütün dünyada. Doymak bilmeyen obur bir kapitalist anlayışın, zihniyetin, betona tapılmanın, doğayı, insana, hayata, çevreye, hayvana olan düşmanlığın sonuçlarını yaşıyoruz birlikte. Bütün bunları görmek gerekiyor. Çünkü arkamızdan gelecek olan kuşaklar, gelecek olan gençler rahat nefes alabilmeliler, değil mi? Yaşayabilmeliler, tadını çıkartabilmeliler. Çiçeklere, ağaçlara, kuşlara, sulara, denizlere, rüzgara, buluta, aya, yıldıza dokunabilmeliler. Dolayısıyla okuyarak dünyada ve ülkemizde ne olup bittiğini görmek durumundayız diye düşünüyorum. İkincisi izleyerek. Sanat en önemli boyutu izlence tarafın. Çünkü demin anlatmaya çalıştığım akıl zenginliği yaratmanın yolu orada. Dünya kültürleriyle hem kendi kültürlerinle hemhal olmayı, hem dünya kültürleriyle iç içe olmayı o izlemek Rahatlıkla size kazandırabilir izleme yöntemiyle. Bunun için tabii ki sinema ve tiyatro çok temel şeyler ama bütün görsel sanatların tamamında aynı şey var. Heykelden dansa, senfoniden resme varana kadar her şeyin içinde olmak gerekiyor. Orada İnsan kendini mutlu hissedebilir diye düşünüyorum. Bir diğeri ve en önemlisi bence arkamızdan gelen kuşakların yapması gerekenlerden önemlisi yurttaş olmayı becerebilme duygusunu edinmek gerekiyor. İnsan olmak çünkü erdemli, şerefli, haysiyetli, vicdanlı olmak meselesidir. Yurttaşlık bütün bunların bütünü. İyi bir yurttaş olmak yalnızca kendi ülkesini değil, bütün dünya insanlığını sevmek demektir. Dolayısıyla savaşlara karşı çıkan, hep barışı haykıran, hep eşitliği, sevgiyi, aşkı haykıran bir zeminde hayat sürdürmek gerekiyor. Nereye kadar ki insan ömrü belli, değil mi? Nereye kadar götüreceğiz ki? Nereye kadar daha çok paramız olacak, daha çok malımız, mülkümüz olacak? Nereye kadar? Bu dünyanın da bir sonu var, değil mi?
Evet.
Galaksinin ne olduğunu biliyoruz, değil mi? Mutluluk o yüzden bütün insanlığın hakkı. Mutlu olmak için de önce iyi bir yurttaş olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız. Kanalımıza şeref verdiniz. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İzleyen dostlarımıza da sevgiler.
Çok sağ olun. İşte Hayat serimizde bugün duayen tiyatrocu Orhan Aydın Beyefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar, geldiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.